Sağlıklı Hayat devam ediyor. Doçent Doktor Murat Uyar'la beraberiz. Göz e, hastalıkları ve uzmanı. Çok keyifli gidiyor, çok bilgilendirici gidiyor. Hakikaten yani göz e, çok önemli bir konu aslında.
Dünya penceresi.
Bir de hocam gözle alakalı şöyle bir şey de var. Herhalde tıp fakültesinin en zor bölümlerinden biri sanıyorum.
Öyle, gerçek.
En çok puan gerektiren değil mi?
Gerçekten öyle.
Hı hı.
Yani e, şu anda e, TUS'a kaç kişi giriyor bilmiyorum. Benim çok yıllar oldu ama e, yani TUS'ta diyelim en az on bin kişi giriyordur.
Evet.
Belki yirmi bin. E, ilk yüze iki yüze girmek gerekiyor.
Öyle mi?
Göze girmek için evet. En iyi iki üç branş arasında hep ilk üçü her zaman korudu göz.
Çok zor bir bölüm gerçekten.
Evet, zor.
Hayatın en önemli şeyi, en hassas noktası değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
Ee, evet hocam, şimdi yaşa bağlı sarı noktayla devam edeceğiz sanıyorum.
Evet. Hı hı, hı.
Ee, yaşa bağlı sarı nokta hastalığı nedir ve tedavisi nasıldır?
Evet. Yaşa bağlı sarı nokta hastalığı adından da anlaşılacağı üzere e, ileri yaşlarda görülen, yıllar sonra görülen bir hastalık.
Kaçlı yaşlarda mesela?
Yani altmış yaş civarında başlar genelde, elliden sonra da olabiliyor tabii.
Hı hı. Kadında erkekte hangisinde daha fazla olur?
Yani genelde e, eşit gibi gidiyor ama yani kadınlarda bir tık daha fazla olabilir.
Öyle mi? Hı hı.
E, şöyle, bu gördüğümüz retina var bakın burada.
Hı hı.
E, bunun altında da koroid diye bir tabakamız var. Bu insan vücudundaki en e, konsantre damarların olduğu bölge. Yıllar içinde nasıl ki bizim saçımız ağarıyor, cildimizde çizgiler oluşuyor, bu retinada da hücreler bozulmaya başlıyor.
Hı hı.
Bakın burada büyütülmüş hali var demiştim. Burada daha da büyütülmüş hali var.
Hı hı.
Şimdi burada en altta bir tabakamız var. Buradaki atıklar, bakın şu gördüklerimiz koni ve basil yazan fotoreseptörler. Bunlar sensör gibi. Sensör gibi bütün görüntüleri bunlar hissediyor.
Hı hı.
Renkli görüntüleri siyah karanlıkta hissedenler basiller, aydınlıkta hisseden koniler. Bunlar e, her gün bunların dış segmentleri var. Bunlar dökülüyor. Atık maddeler oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Atık maddeleri, biriken atık maddeleri buradaki pigment epiteli emiyor, atıyor, gidiyor. Ama yıllar içinde artık bunun da kapasitesi dolmaya başlıyor ve artık burada temizleyemiyor ve burada birikintiler oluşmaya başlıyor. Birikintiler oluşa oluşa buradaki hücreleri, bakın şurada çizgiler görüyorsunuz. Mozaik pasta gibi.
Evet, aynen.
Aslında onlar bu hücrelerin çekirdekleri. Bunlar bozulmaya başlıyor.
Hı hı.
İki tipi var. Kuru tip. Kuru tip bu şekilde birikintiler oluyor. Yaş tip ise e, alttan damarlar çıkıyor. Burası oksijensiz kaldığı için ve burada kanamalara neden oluyor. Burada sızıntılara neden oluyor. Ve biz bunları e, çeşitli tedavilerle öncelikle bir film çekiyoruz. Optik koherens tomografi dediğimiz muayenede çenenizi yerleştiriyorsunuz. Hiçbir ışın almıyorsunuz. E, direkt gözün arkasını bize bu şekilde gösteren Testlerimiz var. Bunları yaptığımız zaman burada olay hangi aşamada? Kuru mu, yaş mı, herhangi bir sızıntı var mı yok mu onu görüyoruz. Bunu ben şuna benzetiyorum, hani insanlar kolay anlasın diye.
Hı hı.
E, diyelim ki evinizde baktınız, e, boya badana dökülmeye başlamış. Bunu kuru tip gibi düşünün.
Hı.
Bina eskiyor, boya eskiyor, dökülüyor. Ama bir bakıyorsunuz ki aa diyorsunuz, şurada diyorsunuz tavanda bir rutubet başlamış. Hemen ne yaparsınız? Hemen bir bakarsınız, üst kat komşuya haber verirsiniz. Ee, bir rutubet başlamış, borulara bir baktırırsınız, usta çağırırsınız. Bu yaş tip.
Evet.
Yaş tipte eğer ihmal ederseniz nasıl ki bir iki gün içinde evinizi su basar, her yer su içinde kalır, halılar e, sular içinde batar, parkeler kalkar.
Hı. Batar.
Bizim de bu retinamız aynı şekilde, biz eğer müdahale etmezsek buradaki hücreler aynı bir sular içinde kalan bir halının küflenmesi, çürümesi gibi zamanla bozulmaya başlıyor.
Evet, evet. Hı hı.
Ama ne kadar erken müdahale edip bunu kurutursak bunun canlılığını koruyoruz.
Bu müdahaleyi nasıl yapıyorsunuz hocam?
Bunu müdahale öncelikle enjeksiyonlarla yapıyoruz.
Ameliyat mı?
Çok büyük bir kanama yoksa bunun altında sadece enjeksiyonlarla bunu kontrol altına alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ayda bir yapılan, başta ayda bir başlıyoruz. Sonra e, duruma göre uzatıyoruz tedavileri.
Hı hı.
İki ayda bir çağırıyoruz. Görüyoruz bir şey yoksa üç ayda bir çağırıyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Amaç burayı kuru tutmak.
Hı hı.
Burada buranın ıslanmasını engellemek. Bu şekilde eğer beraberinde başka olaylar varsa onları da tedavi ediyoruz. Ama bu hastalık başladığı zaman ömür boyu tedavi gerektiriyor.
Evet.
Kuru tipte ise burada bakın şurada demin güneş gözlüğünden bahsettik ya, güneşten.
Öyle mi? Hı hı.
Bizim normalde burası bizim gözümüzün içindeki bir güneş gözlüğü gibi. Burada lutein, zeaksantin denen e, pigmentler var. Bunlar buranın güneşten etkilenmesini engelliyor. Yıllar içinde bunlar da dökülünce burası tamamen her şeye açık kalıyor. Tabii ki biz burada yaş birinci faktör bunu ilerleten, ikincisi güneş ışığı, üçüncüsü sigara.
Hı hı.
Sigara da buradaki damarları tıkayarak bu şeye neden oluyor.
Hı.
Beraberinde kolesterolün yüksekliği, bunlar da aynı şekilde neden oluyor. Yani bu tür bir hastada hala sigara içmeye devam ediyorsa biz yangını söndürürken, biz köpük sıkarken o benzin döküyor demektir.
Hı. Yani sigara sadece akciğerlere zarar vermiyor gördüğünüz gibi.
Kesinlikle, kesinlikle göze en büyük düşmanı buralar. Yani bunlarda biz vitaminler veriyoruz.
Hı.
Takviye vitaminlerle bu olayın kötüye gidişini ancak ve ancak yüzde otuz oranında engelleyebiliyoruz.
Hı hı.
Yani yine yüzde yetmiş yine gidebiliyor.
Evet.
Ama elimizden gelen bu. Bir de bu enjeksiyonlar on on beş yıl önceye kadar gerçekten yoktu ve bunlar kaderine terk ediliyordu. Birkaç ay içinde görmeler yüzde ona iniyordu. yüzde on ve altına iniyordu. Çünkü burası az önce size söylediğim gibi merkez görmeyi sağlayan bölgemiz göz göre göre gidiyordu. Ama son on on beş yıldır bu enjeksiyonlar sayesinde hala yüzde yüzü koruyan hastalarımız var.
Hı. Evet.
Enjeksiyonlarını aksatmayanlar. Tabii bu Covid sürecinde aksatanlar oldu.
Çok oldu.
Oldu ama sonuçta <clears throat> e, yine biraz geç de olsa toparlanma şansı e, bulduk.
E, şimdi hocam biraz önce dediniz hani bir evin nasıl boyası badanası dökülüyorsa, ona müdahale ediliyorsa aslında göz de böyle.
Hı hı.
İnsan sağlığı öyle. Yaş ilerledikçe e, maalesef ki insanların vücutlarında da hepimizin bir takım sıkıntılar yaşanmaya başlıyor.
Evet.
Önemli olan bu sıkıntıları tespit edip, değil mi, tedavisini yaptırmak ve zamanında tespit edilmesini sağlamak bir de.
Tabii ki. Ben onu diyorum <clears throat> bazen ihmal edenlere. Yani diyorum ki dünyanın en lüks aracı, dünyanın en lüks markası size verilmiş.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Siz bunu kullanıyorsunuz. Onun bile yılda bir bakımı var.
Var.
Yıl dolmasa bile on bin kilometrede bir bakımı var.
Muayenesi var, bakımı var.
Yani siz bunu ihmal ederseniz yarın bir gün dağda bayırda gecenin karanlığında yolda kalabilirsiniz. Onun için ben çok iyi görüyorum. Araç da çok iyi gidebilir ama onun bir bakım süresi var. Hiçbir şekilde ihmal edilmemeli.
İşte biz hep yayını açarken de söylüyoruz, kapatırken de söylüyoruz. E, zaten programın adı da Sağlıklı Hayat. Her şeyin başı sağlık.
Evet.
E, sağlık olmazsa hiçbir şeyin tadı yok. Bütün dünya sizin olsun, bütün imkanlara sahip olun.
Kesinlikle.
O imkanları kullanmak için yine e, sağlığa ihtiyaç var.
Evet.
Değil mi hocam?
Kesinlikle.